Abi denk geldik abi.
Var mıydı?
<chuckles> Bendim abi. <chuckles> Bu ayak sesini nerede olsa tanırım.
Valorant ben hiç oynamadım.
A, sen iyisin. A!
Yok, ben gerçekten ilk defa oynuyorum bu oyunu.
Yok, ben gerçekten ilk defa oynuyorum bu oyunu.
Abi denk geldik abi.
Benim tarzımı unutmaman gerekiyor. Ve yine olmadı, yine olmadı. I G N Türkiye'den herkese merhaba, iyi akşamlar. Ee, yine bir Nesil Farkı programıyla karşınızdayız. Nesil Farkı neydi? İki tane farklı yaş gruplarındaki gamer'ın, e, eski ve yeni oyunları ya da eski oyunların yeni versiyonlarını oynadığı, karşılaştırdığı, test ettiği, e, değerlendirdiği bir program. E, programda bana, ben Erinç Eröz, bana Doğukan Ağdağlı eşlik ediyor. Hızlıca oyunumuza girelim.
Bendeki oyun, eee, Valorant. Güncel bir oyun. Yaklaşık, eee, çıkalı da çok da uzun süre olmadı ve dediğin gibi, hani, bir nesildir devam eden bir oyun olmadığı için sendeki oyunu da bayağı bir merak ediyorum aslında.
Evet. Evet, Valorant, e, bir massive multiplayer, massive multiplayer diyebileceğim bir shooter. E, bunun karşılığında hani ne kadar eskiye gidebiliriz diye düşünüyordum ama sonradan hatırladım ki aslında yirmi iki yıl kadar eskiye gidebiliyoruz. Hani on yıl, on beş yıl değil, yirmi iki yıl. Yaşlılar bilir benim gibi. E, bir zamanlar bu kategorinin şeyi vardı. İlk örneği, hatta bu özelliğiyle Guinness, e, Guinness World Records, yani Dünya Rekorlar kitabına da girmiş bir oyun bu. Bu özelliğiyle dünyanın ilk Massive Multiplayer Online Shooter oyunu. iki bin bir yılında, e, Corner Red, Cornered Rat Software'in yaptığı, o zamanlar adı, e, Europe, Battleground Europe idi. Sonra World War iki Online'a çevirdiler ismini. W W iki Online. Ve bu oyun iki bin bir yılından beri oynanıyor. Hatta Doğukan inanmayacaksın, hala oynanıyormuş.
Hâlâ.
Ben evet, yıllar önce, yani tabii yirmi iki yıl olmuş çünkü.
Yani Peki abi Valorant dururken onun muadilini konuşuyoruz aslında.
Evet.
yirmi iki yıllık bir oyunun hâlâ oynanması beni çok şüphelendirdi şey olarak, yani oyun bayağı kaliteli bir şey göreceğim o zaman bu sefer.
Yani şimdi grafik olarak gene sonuçta bizim, e, benim tarzımı unutmaman gerekiyor. Grafik olarak çok ekstra bir şey bekleme sen iyi olur ama, e, oyun dinamikleri, oynanırlık, işte, e, oyuncuya sunduğu şeyler kapsamlı biraz oyunun.
Valorant'taki gibi mi peki? Şimdi Valorant bir rekabetçi oyun. beşe beş oynanan bir maç sistemi var. Eee,
beşe beş değil, biraz daha büyük, yani sonuçta World War iki Online olması itibariyle isminin biraz daha kalabalık gruplarla oynanabiliyor gibi.
Sen oyunu açarken ben de hazır Valorant'a değinecekken şunu belirtmek istiyorum. Biz de Valorant, e, Challenge Türkiye Birlik Ligi'nin yeni medya sponsoru olduk.
I G N Türkiye olarak.
Ee, I G N Türkiye olarak bir ile beş Haziran arasında playoff'lar oynanacak. on Haziran'da da büyük bir final olacak.
Evet.
Finalde, e, fiziksel bir final olacak ve onunla ilgili de bir tane sürprizimiz olacak izleyenlere. O yüzden sosyal medya hesaplarından bizi takip etmeyi unutmayın sakın, e, sakın.
Hı hı.
Instagram hesabını bence en azından takip alıp bir kontrol etmekte fayda var diyeyim ben oyun severlere, özellikle Valorant severlere.
Evet. Özellikle Valorant severlere. Biz de zaten final günü orada olacağız.
Erinç abiye sözü bırakıp
Evet, eski oyunumuza, eskimiş oyunumuza bakalım. Gördüğün gibi World War iki Online böyle bir, e, arayüzle başlıyor. İşte bir trainingimiz var. Geniş kap-, kapsamlı bir oyun. İşte Alman olabiliyoruz, Amerikan olabiliyoruz, British olabiliyoruz, French olabiliyoruz.
biraz Call of Duty'nin arayüzüne benziyor ama.
Benziyor, evet.
Oynanış peki?
Oynanışta yakın ona. yirmi yaşında olsa da acaba Alman mı olsak İngiliz olalım. Aa, İngiliz only for... Yani beklemeyelim, direkt Alman olalım o zaman.
Hem Alman olalım daha iyi.
Silahımızı
Almanlar kazanırsa biz de kazanmış sayılırız.
<chuckles>
<chuckles>
Her ne kadar İkinci Dünya Savaşı'ndaki Almanlar pek şey olmasa da, e, bolca silahımız var. Hani İkinci Dünya Savaşı, bir de İkinci Dünya Savaşı'nı seven, o zamanlara ilgi duyanlar, hani tarih sevenler işte falan ilgisini çekebilecek bir oyun. Çünkü işte birçok silahı kullanabiliyoruz İkinci Dünya Savaşı'nda. Mesela standart bir karabiniyer alalım.
E, gerçekten şu, e, o dönemlerdeki özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda oynadığım tüm oyunlarda bu silahı görmeden bir oyun oynamadım diyebilirim yani.
O bir, değil mi? Gördüğün gibi grafikler hop. Merhabayı hızlı aldık. Şu an herhangi bir aksiyon yok yalnız burada.
Şu an İncin top oynuyor gibi.
İncin top oynuyor gibi şu anda. Aynı Call of Duty'de olduğu gibi hani Capture the Flag'den işte yani birçok farklı şey, e, objektif var oyunlarda. Ama şu an kimse olmadığı için bu objektifi pek gerçekleştirebilecek gibi durmuyoruz. İstersek, e, kendimize bir foxhole siper yapabiliyoruz, evet.
Siper yapabiliyor muyuz?
Şurada siperimizi yapalım bari. Şu an onu yapalım en azından. Bir şey yapıyormuş gibi görünelim onu.
Çok merak ediyorum nasıl bir şey.
Gördüğünüz gibi siper oldu. Sonrasında bunun içine yatıp
Bu olay güzelmiş ama.
yani silah sesleri bence mesela hala başı, gerçi zaten hani oyun tabii ki iki bin birde olduğu haliyle durmadı. Üzerine sürekli güncellemeleri geldi. Yani çok sayıda güncellemesi var.
Galiba savaşı kazandın abi.
Sanırım tek başıma gerçekten savaşı kazandım. Hiç uçak uçurmamıştım yalnız bu oyunda. Şu an acaba bunu nasıl yaparız? Şu an ne yaşanıyor?
Şu an.
Şu an neredeyim? Aa, silahımız burada.
A, şu an çatışmaya başladın abi.
Ha, evet.
Ve aslında güzel dikmişim bence. Bu sefer kazanan sen olacaksın galiba.
Nesil Farkı'nda seni bu sefer kazanıp Valorant'a başlatacağım.
Yine olmadı, yine olmadı.
Tek başına şimdi bir toprak almıyor musun abi? Oyunda bir ilk yapıp.
Tek başıma kasabayı alıyorum. Çünkü zaten oyunu oynayan karşı tarafta bir kişi daha varmış sadece. Yani oyun yürüme simülasyonu olmuş olabilir ya da e, tamamen benim beceriksizliğimden kaynaklanıyor olabilir.
Yürüme simülasyonu deyince de aklıma şey geldi. Death Stranding geldi. <laughs> Kargoculuk oyunu.
Bana Goat Simulator geldi ama aklıma daha çok
<laughs> Valorant hiç oynadın mı abi peki?
Valorant ben hiç oynamadım.
Umuyorum ki, biliyorum ki herkes biliyordur zaten artık. Yani Valorant veyahut da C S G O'yu bilmeyen kalmadı aslında.
Evet, ben hariç.
Arayüz olabildiğince sade. Mağaza sekmemiz var. Buraya günlük silah skinleri geliyor. Buradan oyun içi mikro ödemelerle silahlarımızı, skinlerini alabiliyoruz. Ajanlarımız burada. Hepsi açık gelmiyor. Büyük ihtimal sende hepsi kapalı. Hani tabii ki hepsi kapalı değildir ama atıyorum beş tanesi altı tanesi açıktır. Geri kalan kapalıdır.
Evet, ben de şu an
Oynayarak açılıyor. Şöyle koleksiyonda normal silahlarımızda hani aldığımız skinleri hangisini kullanacağımızı vesaire seçiyoruz. Kilitli olanları da burada zaten görebiliyoruz. Savaş biletleri var. Bir sezon gibi bir şey yayınlanıyor Valorant'ta. Ee, sezon içinde oynadıkça X P kazanıyoruz. O X P'lerde de bin oyun içi parayla bunların hepsini bir seferde alabiliyoruz. Daha ucuza geliyor. Kademe sekmesi var burada da. En üst Radiant, en düşük demir. Ben de plat birmişim. Böyle biraz orta seviye bir oyuncuymuşum. Önce böyle bir teke tek atalım. Sonra sen de bir ölüm maçına girersin. Sen de biraz, e, ısınmış olursun oyuna en azından. Bu arada senin seviyen bir, benim yüz, buradan da az oynadım dedim ama izleyenler de yüz katı <laughs> olduğunu görüp kimse...
çok eşit bir Evet, gerçekten çok adil bir dövüş olacak.
Aa sen iyisin. Sen oynamayı bilmiyorum deyip. <laughs>
Yok, ben gerçekten ilk defa oynuyorum bu oyunu.
Aa ben <laughs> ben şok. Ölüm kalım, e, savaşı da şu an bizim oynayacağımızda on dakika içerisinde en çok kill alan veyahut da bir, e, kill, e, sayısı var.
Bu Hı hı.
Atıyorum kırk beş vuran on dakika içerisinde kazanıyor. Abi denk geldik abi.
Var mıydı?
<laughs> Bendim abi. <laughs> Bu ayak sesini nerede olsa tanırım. Evet, biri daha var. Ses. Aa, arkadan.
Şu an ama ben hiç yani aşırı kaotik bir
Savaşın içindesin değil mi abi ya?
savaştayım gerçekten.
<laughs> Şuradan ses geldi. Abi beni arkamdan vurdu.
Arkadan vurdum evet ama soruyorum sen neredesin diye. Hani, ama oyunun şey güzelmiş. Bu hani bahsediyoruz diğer oyunlarda vuruş hissi. Yani bu şu anda bence C S G O'dan da hani Counter'dan da daha iyi. Sadece Apex konusunda biraz nasıl, nasıl vuramıyorum şu an sana? Bir saniye, bir saniye. Bir saniye şunu öldürebiliyorum.
Nasıl bir saniye abi? Seni or-, seni orada ben görmüşüm.
<chuckles> Şunu öldürecektim ya.
Seni bırakır mıyım ya?
Abi gene sen gittin karambole, kusura bakma.
Evet. E, ama deminki elemanı öldürdüm. Tam olarak az önce bozduğun elemanı öldürdüm.
Kazandım abi.
Tebrik ediyorum.
<chuckles>
Ben de sonuncu olmadım en azından on üç kill'le.
Bence çok iyiydi bu arada. Keyif aldın mı abi?
Bence güzel. Yani, hani, ilk başta çok ya daha doğrusu biraz fazla hızlı ve kaotik oluyor ama eğlenceli, en azından uzun sürmüyor.
Evet, bir ısınma turu gibi aslında.
Hani
Rekabetçi oynamadan çoğu insan genelde bir girip ölüm maçı vesaire atıp hani böyle bir oyuna kendini ısındırıyorlar, öyle söyleyeyim.
E, tabii yani sonuçta Durmak önemli.
Tırmanışta da abi şöyle ben sana oyunu anlatayım.
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam bu arada tırmanış oynamayalı çok uzun zaman oldu. İki kill'de bir silahın değişiyor. İlk başta pistolla başlıyorsun. İki kill alırsan işte daha iyi silahlar, e, alıyorsun vesaire vesaire. En son bıçakla öldürmen gerekiyor.
Kanını yerde koymayacağım. Kanını yerde koymadım.
Bu arada yani Şerif'le vurmak da zordur. Yani en azından ben Şerif'le hiç oynayamıyorum. Teşekkür ederim. Ortalık karışıyor.
Gerçekten ortalık karıştı.
Yerde çok bot var abi. Korktum.
Şu koşma diye bir olayımız yok değil mi oyunda?
Abi yok ama bıçağa geçersen bir tık daha hızlı koşuyor.
Hımm.
Evet, adamlardan bıçak yersek patlıyoruz abi. Onların iki bıçak hakkı kaldı.
Manyak.
Bizim, e, yedi falan herhalde. Aman, aman abi. Ah be.
A! Yendiler mi?
Yakalamıştık abi, biliyor musun? Biz kesebilseydik biz kazanacaktık.
Evet ya.
Bayağı geriden geldik. Peki abi oyunu nasıl buldun genel olarak?
Bence güzel bir oyun. Yani ben bunu oynarım ara ara. Kesinlikle oynarım. Hatta şimdi, eee, hafta sonu, daha doğrusu önümüzdeki hafta turnuva da olacağı için, turnuvanın finali de olacağı için onun için ekstra heyecanlandım. Çünkü bir de gerçekten oyunu, hani, senin gibi oynayabilen insanları görmek, onların neler yapabildiğini görmek ilginç olacaktır diye düşünüyorum.
Abi bence yanılıyorsun. Yani benim oynayışım yanında şey kalacak, çömez kalacak. Hani göreceksin o gün. <chuckles> Nefes aldırmadan e-sporcular.
E, tabii canım, yani sonuçta e-sporcular, eee, zaten
Büyük ihtimal ben de senin gibi hissedeceğim oraya gittiğimde. Hani ben <chuckles> sen olacağım, onlara hayranlıkla izleyeceğim. Aa, nasıl vuruyorlar falan gibisinden. <chuckles> E, I G N sosyal medya hesaplarını takibe alın. Çünkü on Haziran'daki final maçında Valorant Challenge Türkiye Birlik Ligi'ndeki final maçında bir sürprizimiz olacak.
Evet.
O yüzden on Haziran'da olmayacak bu arada. on Haziran'dakinde olacak. O yüzden takibe şimdiden alın.
on Haziran'daki maç için bir sürprizimiz olacak.
Evet. Orada bir yanlış anlaşılma olmasın. O yüzden takipte kalın. Sosyal medya hesaplarımızdan diyelim. Playoff'lar da yarın başlayacak. Desteklediğin bir takım var mı abi?
E, kim kazanırsa ben onun tarafını tutuyor tutuyor olacağım zaten. En baştan beri ben onu destekliyordum da derim zaten.
O yüzden benim için bir, eee, şey yok yani onun üzülme durumu yok.
Sen orada olacaksın zaten.
Evet, ben orada olacağım. Üzerimde çok güzel bir I G N Türkiye tişörtüyle.
Sana bundan getireceğim.
Evet. Benim çünkü benim benimkisi boş, daha dolmadı.
Sana e...
Onda, eee, Valorant'ta tek maçta yirmi kill'den sonra veriyorlar tişörtü. O zaman açılıyor.
<laughs> Değil mi?
Anca o zaman açılıyor. Tam gaz rekabetçi.
Tam gaz geldi. Rekabetçiye şu an giremeyiz ama tam gaz olabilir. Rekabet çünkü çok uzun sürer. Abi buradaki küre var. Gel abi yukarıya çık. Bunu F'ye tutarak, basılı tutarak al abi. Üstteki altta X yazan yere bir tane daha gelecek. Onu doldurursan ölen birini kaldırabileceksin.
Hımm.
Abi geldiğimiz yerde olabilir. Geldi. Geldiğimiz yer.
Ah.
Ben vurdum. Adamın killini çaldım. O yüzden bana bakıyor. <laughs>
<chuckles> Gerçekten, gerçekten kill'i çalmış oldun. Tebrikler.
Geliyorlar. Bir tanesi geliyor. Geliyor abi. Bu tarafa bak. Alttan geldi biri. Tamam. Haritada bir tane kırmızı soru işareti çıktı ve çember çıktı abi. Ben onu durdurdum demek oluyor. O değil de sen bu oyunu oynuyorsun. Oraya duvar kurmak, ben bu oyunu bilmiyorum dedim. Ben inanmıyorum şu an sana.
<chuckles>
Evet, bela atmış oldum.
Gerçekten ace. Congratulations.
Var, burada var abi. Burası geliyor. Geçmiş canım kaldı. Bana bir can ver abi E'ye basıp. Sana zahmet. Tüh, duvarı kapatmadım. Teşekkür ettim. Amaç onları buraya sokmamak olacak şimdi. Abi bir kişi kaldı. Bomba patlayacak. Hemen gidip çözelim. Aa burada. Hadi çöz, inşallah çözebilir. Çözdü ama yetişti. Başardık abi. Şimdi bitmek üzere. beş beş az kaldı zaten. En fazla iki el kaldı. Sanki benim burada olduğumu biliyorlar gibi. Son ben kaldım. Çok güzel.
Gerçekten.
Pustum, bekliyorum böyle.
Evet, evet. Hepsi herkes birer kişi indirdi.
Ay dört kişiydik. Bir de gitti birini ulti atıp kaldırdı. Ben iki kill alabildim abi. Gerisi sizde. Aha arka gelmiş.
Oradan gelmesini beklemiyordum tabii ki.
Burada fark etmedi sağdan geldiklerini. Sağ, sağa dön. Maalesef dört birden kaybettik.
Dört birden maç verdik. Tam bize göre olması gereken.
<laughs> Peki kıyasladığında bu sefer ben kazanmış oluyor muyum? Hangisi daha iyiydi?
Bu sefer bu sefer sen kazanmış oluyorsun.
<laughs>
Çünkü, eee, World War iki Online'da herhangi bir şey yapamamış olma, yani iki kere uçak kırıp, bir kere uçağı binaya çarptırıp daha yerden kaldıramadan arazide kaybolmamız dışında çok bir atraksiyonumuz olamadı. Gerçekten ikinci Dünya Savaşı yürüme simülasyonu oyunu döndü oyun.
İkinci Dünya Tabii İkinci Dünya Savaşı'nda Alman askerleri nasıl yürüyordu sorusunun cevabı artık elimizde var.
Bence farklı bir deneyim oldu en azından. Almanlar neden kaybetti? İşte bu yüzden. <chuckles>
Yürüyorlardı çünkü. Evet, Valorant da eğlenceliydi. Eee, World War iki Online'ı ben tekrar deneyeceğim. Yani bu böyle kalmaz. Gerçi denesem ne olur? Sonuçta iyi. Bugün gerçekten gündüz vallahi bak <laughs> açtığımda kapışmışlığım var ama ne yazık ki denk gelemedik şeyde. O zaman bugünlük artık yayınımızı bence tamamını erdirebiliriz.
Valorant Challenge Türkiye Birliği Ligi playoff'ları başlıyor. bir ile beş Haziran arasında playoff'lar oynanacak.
Evet.
Eee, on Haziran'da da fiziksel olarak bir final etkinliği olacak ve I G N medya sponsoru aynı zamanda. Eee, aşağıda şu an geçiyor. I G N hesaplarımızı da takip ederseniz Instagram'dan ve tabii ki diğer yerlerden de size büyük bir sürprizimiz var final için. Ve aynı zamanda Erinç abi orada olacak. Kısmetse ben de orada olacağım ve sözüm olan tişörtle birlikte Erinç abi <chuckles> sana da getirerek orada olacağım.
Evet. Evet.
on Haziran'daki finale bir sürprizimiz olacak. O yüzden şu üç dört gün Instagram hesabımızı takipte kalın diyelim. Çeşitli etkinlikler vesaireler görebiliriz çünkü.
Bunları ben de <unintelligible> Eee, finalde bu arada Maslak'ta E S A Arena'da olacak.
Evet.
Yani finalin yerini merak edenler de on Haziran Cumartesi günü Maslak E S A Arena'da.
Güzel bir etkinlik olacak. Dediğim gibi takipte kalmayı unutmayın. Tüm sosyal medya hesaplarını takip alın.
Evet. Nesil Farkı'ndan şimdilik hoşça kalın. Doğukan, teşekkür ediyorum. Çok eğlenceli bir yayın oldu.
Herkese iyi geceler.
Görüşmek üzere.
Ee, görüşürüz abi.